Köpeklerde dudak, ağız, diş eti, dil ve farinkste görülebilir. Sporadik olarak genç köpeklerde görülür. Ayrıca penis, vajina ve kulak iç kısımlarında siğil şeklinde oluşumlar gözlenebilir ve zamanla kaybolur. Ancak hayvanın yeme ve içmesini ve hatta genel durumunu bozabilecek hal alabilir. Papava virüslerden papilloma virüs alt grubunda yer alır. Kanin oral papillom virüs olarak isimlendirilir. Çift iplikçikli, kükük simetrili bir DNA içerir. Virüs replikasyonu infekte hücrelerde çekirdekte olur. Bulaşma direkt veya indirekt olur. 4 ila 8 haftalık inkübasyondan sonra papillomlar oluşur. Karnabahar görünümde oluşur. 4 ila 21 haftada kaybolur. Nadiren kötü huylu hale dönebilir. Hastalığı geçirenler bağışık kalır. Tedavi amacıyla sığırlarda uygulanan formollü papillom aşısı uygulanabilir.